Ben az önceden beri çekiyorum, çekiyorum, kayda başlamamışım. Tekrar aynı yerlere başlıyorum. Şimdi hosteli tanıtayım sizlere. Az önce odadaydım. Çok fazla çekim yapamadım odada. Şöyle misler gibi bir lavabomuz mevcut. 7,5 euroya kalıyorum ben burada bir geceliği. Kaldığım odada insanlar uyuduğu için çok fazla gösteremiyorum ama şöyle genel gösterecek olursam benim yatağım buradaydı. Böyle bir kadın yatakhanesi diye geçiyor bu kısım. 305 numaralı odadayım. Ütünüzü yapabileceğiniz bir yer var burada. Duşunuzu alabiliyorsunuz. Hi again. <laughs> Az önce ben kayda basmayı unutunca yine kaydetmemişim. Cezayir'den bir gezgin arkadaşımız. O da yeni YouTuber.
Nasılsın?
Nasılsın diyor. <laughs> Az önce kayda basmayı unutmuşum. Bir daha alıyorum.
Aa, ah. <laughs>
<laughs> Tekrar. <laughs>
Selam, nasılsınız? Ben İranlıyım.
David miydi?
David, Davud, Davud.
David. Davut. İran'ın neresinde yaşıyordun?
Yani İran, Erdebil and Tehran. İkisinde.
Erdebil, Tehran.
Erdebil, Tehran.
Ha.
İkisinde de yaşıyorum.
Tamam.
Hmm.
Tamam.
Öyle.
<laughs> Memnun olduk.
<laughs> Evet.
<laughs>
<laughs>
Şöyle buraya geldiğiniz zaman buzdolabı kullanımı yapabiliyorsunuz. Kendi ürünlerinizi getirip marketten aldığınız çayınızı içiyorsunuz. Mikrodalgada ürününüzü ısıtıyorsunuz. Şöyle dolapları açtığınız zaman mesela işte patates var. Bakalım başka ne varmış. İşte yumurtalar, yağlar. Kendiniz böyle bir şeylerinizi alıyorsunuz. Burada istediğiniz gibi yemeğinizi hazırlayıp hostelde diğer tarafta rahatlıkla yiyebiliyorsunuz. Hostel turum bu şekildeydi. Şimdi ben hazırlanacağım. Daha doğrusu çantamı, eşyalarımı hazırlayacağım. Süpermarkete gidiyoruz. Orada piknik eşyaları alacağım. Atatürk'le buluşacağız. Kahvaltımızı yapacağız. Oradan Bakü şehir turuna başlıyoruz.
Hostelden çıkış yapıldı. Şimdi Bakü sokaklarındayız. Atatürk'le buluştuk. Günaydın.
Günaydın.
Güzel bir rotamız var bugün için. O bir şeyler yazmış. Ben biraz bir şeylere baktım. Öyle onları karıştıracağız. Şimdi süpermarketten bir alışveriş yapıp önce kahvaltımızı yapacağız. Sonrasında geziyoruz. Piyada keçidi gadandır mı?
Gadağındır.
Gadandır. Yasaktır.
Yasaktır.
Hı. Hostelde de yazıyordu işte. Buzdolabının önünde mesela diğer işte neferlerden bir şey almak yasaktır.
Yasaktır.
Gadandır yazıyor. <laughs>
<laughs> Orada heykeli olan
Gideceğiz şimdi. Nizami Gencevi Caddesi'ndeyiz. Burada ünlü şairlerin heykelleri var. Tam karşısında da yine Nizami Gencevi'nin heykelini görüyor olacağız. Dün gece çekimini yaptım ama çok net çıkmadı diye düşünüyorum. Hasanoğlu. Benim çok sevdiğim arkadaşım var Nermin. Nermin'in soyadıydı Hasanoğlu. Eldaşını çaydaşına katma kardeş kerem eyle. Böyle şimdi tatlı ufak bir yerdeyiz. Buradan bakalım Nizami heykeline doğru yürüyelim.
biraz ileride şey var. İçeri şehir metrosu var.
Hı.
Modern üslupta inşa edilmiş.
Haydar Aliyev gibi mi? Kültür merkezi gibi.
Heh. Hayır, metrosunu söylüyorum. Kültür merkezi diğer tarafta kaldı.
Edebiyatta hamse türünü bilirsiniz. Bir şairin 5 mesnevisinden oluşan yapıtı deniyor. O türün kurucusu, o türü ilk kullanan kişi Nizami Gencevi. Fars edebiyatında birçok çalışması bulunmuş kendisinin ama Azerbaycanlılar onun Türk asıllı olduğunu söylüyorlarmış. Büyük bir heykeli var burada. Heykellerin tam karşısında.
Buranın böyle parkları, bahçeleri çok güzel dizayn edilmiş. Şu an neredeyiz? Malakan Bağı'ndayız.
Malakan Bağı'ndayız.
Parklara hep böyle bağ mı deniyor?
Evet. Genellikle.
Böyle insanların geldiği, çocuklarını oynattığı, işte dinlendiği bir yer var. Bu Özsüt acaba benim o Instagram'da gördüğüm Özsüt mü?
Evet. Orası.
Ben bu Özsüt'ü Instagram'da gördüm. Paylaşıma hatta koyarım şimdi buraya. Siz izliyor olursunuz.
İstersen içeri...
O robot var mıdır burada?
Evet. Geçip bir bakalım.
Cat Robot neydi adı?
Cat robot mu? Bella robot mu?
Cat Robot.
Nesi?
Bello Robot. Robot sanırım sipariş alıyor mu, götürüyor mu? Tam anlayamadım açıkçası. Şuradaki Özsüt'müş bu. Bakalım bakalım. Instagram'a da şey yapalım, çekim yapalım. Fotoğrafımızı çektik. Şimdi Özsüt'e doğru girelim.
Bunlar falan.
Robotu göremedik çünkü robot gidip
Robot gedip.
robot gibi söylemek zor.
<laughs>
Bir an insan dili dönmüyor. Gitti, gidip.
Gitti. Gedip.
Robot gidip arkadaşlar. Göremiyoruz. Gitmiş. Gitmeseydi görürdük ama ben dediğim gibi o paylaşımı buraya koyuyor olacağım. Şimdi parkı böyle gezdik. Parktan çıkıyoruz. Şairleri gördük. Nizami heykelini gördük. Şimdi Özsüt'e geldik. Baktık robot gidip. <laughs> Şimdi kahvaltı mı yapacağız?
<laughs>
Heykele gidiyoruz.
Diğer bir heykele gideceğiz.
O dün gördüğümüz.
Senin hostelin yanındakine.
Tamam.
Ha, tamam. Oradan kahvaltı yaparız.
Tamam.
Aslında kahvaltı yapmamız iyi olacak. Daha enerjik olacağız.
Ben de bir acıktım.
Ha, evet.
Tamam.
O dün gördüğün yemeği yersin. Orada iyi veriyorlar.
Bakalım bakalım.
Ya da bakarsın şöyle yaparız. Ortaya karışık bir şeyler söyleriz.
Tamam. Şey de yapabiliriz dediğim gibi. Böyle süpermarket gibi bir yerden sandviç tarzı hafif bir şeyler de yiyebiliriz.
Tamam, nasıl istersen. Önümüzde olabilir.
Tamam. Hem biraz daha bütçe dostu olur.
Tamam. Şurada İmameddin Nesimi heykeli. Azerbaycan'ın şairlerinden biri. Sufilik tarikatının banilerinden biri.
Biraz sesi yükseltelim.
Tamam.
Rüzgar var.
Bunun hocası vardı. Neymi. Sufilik tarikatını yaydığına göre Elince Kalası'nda saklanıyordu. Ama Emir Teymur'un adamları, Topal Teymur'un bildiğiniz üzere at arkasına bağlayarak bütün şehri turlatmışlar. Ve öyle idam etmişler. Ama halk tarafından çok sevildiği için her parçası ayrı ayrı yerden toplanarak öyle gömülmüş. Öğrencisi Nesimi ise onu daha kötü bir şekilde idam etmişler. Derisi yüzülerek idam edilmiş. Ve meşhur Türk dizisi var. Sığmazım. Ben bu cihana sığmazım. O da bunun şiirinden etkilenerek yapılmış ismi.
Aa.
Çok etkileyici hikaye bu arada.
Evet. Şiirin
Nesimi, bak dün biz adını göremedik ya. Şöyle çıksam herhalde bir şey olmaz. Şurada Nesimi yazıyormuş.
yazıyormuş. Akşam olduğundan göremiyormuşuz.
Akşam karanlığında görülmedi. Benim hostelim şu arada mıydı hemen, değil mi?
Şu önden solda.
Heh, tamam. Bir ufak tersimiz döndü. Şu tarafta hostel var. Şiir nasıl başlıyor?
Məndə sığar iki cahan, mən bu cahana sığmazam.
Şimdi geldik marketten kahvaltılık alışverişi yapıyoruz. Atatürk toyuklu, yani tavuklu börek alıyor.
Biləm. Patates şey verərdi əlavə.
Ben patatesli alacağım. Fiyatları şöyle 90 kuruş.
Kartoflu. Hemen bundan bir tane de bundan verərsiniz.
Bir daha bundan alayım. Şirin. Şimdi Gagal şurada kahvaltıda, Gogal diyorum.
Qoğal, qoğal.
Gogal'da kahvaltıda yenen bir şeymiş. Biraz ekşili bir tadı varmış sanırım.
Ekşili şirin.
Ekşili şirin. Şöyle fiyatlarını da göstereyim. 1 manat 17 lira.
O diğeri.
Yok, 1 manat 17 liraya geliyor muydu bizde?
Evet, evet.
Oradan işte hesap etmek lazım. Market fiyatlarına bakalım.
Sen şirin istiyorsan yoksa
Şundan. Nasıldır o?
şor, şor.
Şor mu?
Siz şirin verdiniz.
Hayır, bu doğru.
Ha.
Bu evet.
O şirin ama.
Aha, şirin.
Tamam.
Ekşi olan mı?
Ekşi olan diğeri.
Tamam.
Ekşi olan.
Bunu deneyeyim bakayım nasılmış.
Tamam. Ekşi olan da güzel ama. Ekşi olanı yarın orada deneriz.
Tamam. Su fiyatlarına bakalım. Öyle çok değişken. Şöyle küçük 3 litrelik sular var burada.
Bəli, bəli.
Mineral süfre suyu.
Yo, yo, yesin. Başka bir şey isteyeceğim.
Alacağım.
Ha, tamam. Buradan mı?
Oradan alacağım. Buradan bitti. İki tane.
Tamam.
Kolay gelsin. Bakalım. Tatlı Nestle çikolatalar varmış. Neyse, sütlü vafli şokolat. 1 kilosu 13 manat. İndirimliymiş. Şöyle küçük küçük minicik. Bakayım. Fiyatlar nasıl? 1 manat. 17 lira mı? Hemen hemen. <laughs> Yanlışlıkla biralara gelmiş.
Bu düşes armut. Bu birası değil.
Armut birası.
Bunlar bira. Bunlar bira değil.
Ha, onları soruyorum.
Ha bunlar bu üzümlü.
Şu meyve suyu.
Bu evet meyve suyu. Bu şeyli feyhoa var. Meyve, o da diğer bir meyve. Bu tarkumlu, yeşillik.
Tamam. Yeşillikli limonata diyor.
Yeşillikli. Evet. Evet, limonata.
Azerbaycan limonata diyor zaten şurada.
Evet. Bu
Güllü.
Aa, güllü limonata mı?
Evet.
Allah Allah. Kayısılı limonata. Çok enteresan.
Şu da armutlu. Armutlu sizde de var galiba.
Şaraplar. Armutlu bizde yok. Armutlu limonata.
Burada.
Bir tane tavuklu böreğimiz var. Ondan sonra bu ne, hangisi? Aç bakalım. Ha, benim patateslim, kartoflu.
Kartoflu. Patatesli.
Bir tane böylemiz var. Çanta düştü. Aldım aldım. Teşekkür ederim. Ondan sonra bakalım şöyle.
Tavuklu börek.
Tavuklu mu o da?
Hı-hı.
Sonra benim aldığım o gösterdiğim şirin. Değil mi? Yok, bu da tavuklu.
Ha.
Hepsi tavuklu mu aldık biz?
Yanlış şey yapmış.
İsmi yanlış etikete. Bu şirin olan.
Etiketi yanlış, evet.
Ondan sonra ben gideceğim yerlerde sıcak su bulursam latte içeyim diye iki tane şöyle latte aldım. Ondan sonra bir tane şöyle meyve suyumuz var. Kara kara nektarı. <laughs> Sonra bir tane bundanımız var.
Diğeri de aynı.
Diğeri de onun aynısı. Toplam biz bunlara ne verdik? 6 manat ödedim. Değil mi? 6 manat ödedik ona. Bakalım şöyle banka oturduk. Nesimi heykelinin orada kahvaltımızı yapıyoruz. Devam ediyoruz. Böyle papaklar var burada. Fotoğraf çektirmek için 1 manat veriyormuşsunuz. Bakalım fiyatları nasıl. İçinde yazıyordu bir tanesinin şurada. 5 manat. Bu 5 manatmış. 6 manat mı? 62 manat mı?
Yok o. Aha 62 manat.
Oo, yüksek fiyatlar.
Bu salam aleyküm. İçinde yazan qiyməti değil.
Ne yazıyor?
Ha yok yok şey değil, fiyatı değil.
Değil mi fiyatı?
Bunun içi şeyi, ölçüsü.
Bu abimiz kimdi?
Məşədi İbad.
Kim?
Məşədi İbad.
Meşhedi Bat.
İbad.
Kim olur?
Tarihi bir şahsiyet değil.
Kendisine buradan selamlıyoruz ve bir adet papak fotoğrafı alalım mı? Hangisini alayım?
Fark etmez, istersen dene.
İçeri şehirdeyiz bu arada. Şimdi şunlardan az önce hangisini taktım ben? Az önce taktım, ha buydu.
Burada şeyler için olan var.
Ne? Böyle ha güzel durdu. Başka böyle peruk gibiler de var ama en güzel hoşuma giden bu oldu.
Bak burada beleler de var.
Ha, böyle değişikler de varmış öyle. Aha geliyorum. Bunu beğendim ama. Şimdi çıkaralım içeri bakalım içeride ne varmış.
Gel içeriye bak sen. Belki mallar.
Geliyorum.
Böyle hediyelik eşyalar var. Güzel şeyler var.
Magnetlerin qiyməti nədir belə?
Hediyelikleri sonraya bırakacağım.
2 manat.
Magnetler. Güzel magnetlermiş. Bunları hep sonra son gün alacağım.
Tamam.
Pardon. Bu da benimkinin siyahı.
Siyahı.
Benimki kahverengiydi.